Sizin öve öve bitiremediğiniz şeylerin bende bir cümle ederi yok. Ya kimleri unutmadık ki, gidenin hiç önemi yok.
Aklınızın çakallığa çalıştığı kadar yüreğiniz insanlığa çalışsaydı biz de sizi adam yerine koyar muhatap olurduk.
El sallayın bak Cahide abla.
Sırtlanlarla bir olup beni düşüremediğinize mi sevineyim? Yoksa o sırtlanların şimdilerde sizi hedef olarak görmesine mi? Aklınızda bulunsun, kendine yaslanan dik yürür.
Ah sensiz olmaz, dört yanım virane.
Ah sensiz olmaz, evi sensiz harabe. Ah sensiz olmaz, gönül yalnız.
Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Skin the color of bark.
Yo my nine, my my nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam. Sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yolda. Dedim.
Lan siz kimi kimden siz hayırdır ya? Ateş olsanız cürmünüz kadar. Bana bak, ben size minnet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyor musun? Lan sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaşsa savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Biri ölecek ha, bu hikaye öyle bitmeyecek. Beni koruyormuş.
Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solum sadece
Aleyküm selam sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol örtecekler.
Bir zorlar, üzülmek üzere bu yollar. Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada.
Geçtik biz iki aşık, kafaları karışık biz açar.
Hani dedim ya, eski adıyla Fiat, yeni adıyla Neverland. Biz bu iki isme gönül verdik. Biz o aslanlarla ne çakalları devirdik.
Bir gözüm başladı, durmadı yaşlarım.
Buradan bütün traktör alemine selamun aleyküm. Bakın biz ne başa bineriz ne şitayra. Bizim bindiğimiz traktörün adı kendi adı gibi şanlı Türk Fiat, Türk. Saygılı olacaksınız, saygılı. O kadar.
Nazara mı geldik dersin? Nasıl böyle olduk ki biz? Sözüne inandık, yine başa geldik. Böyle olur mu hiç, bunu yapma. Sen de gülmek istersin ya, aklına gelmez mi bu hiç? Düşünmeden.
Elhamdülillah solum sadece benimle. Selam aleyküm baba yerinde.
Maket maket yok yeğenim. Bu direkt Kayış Edition.
Atlası çay, seyyah sırtında kas katı gör. Girmişiz ormana baltamız kör. Kalmışız öyle de kalmamış yer.